Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Hatırlarsanız en son bir ev yapmıştık. Videoyu bitirmiştik. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzde madene gideceğiz. Aman Allah'ım. Dışarısı çok fena. Kar yağıyor arkadaşlar. Bu havada madene gideceğiz. Çok çılgın bir şey. Arkadaşlar evden çok uzaklaşmayalım. Evin üstü kar olmuş. Yaklaşık elimdeki boş şeyi koyayım. Chest'teki eşyalarımı alayım. Yemek lazım olacak. Acıkırız. Kılıcımızı alalım. Kazmamızı. Tahta kazma kalsın. Taş kazma yaparız. Şu odunları alalım. Gerekirse kullanırız. Balta ne olur ne olmaz. Şu çubukları alalım. Belki kılıç mılıç yaparız. Meşale alalım. Bir dakika, yanlış aldım. Bu kadar arkadaşlar. Elimizde şöyle götürürüz. Yağmurun akşam olmuş arkadaşlar. Bir yatalım. Belki sabah olunca yağmur kar diner. Kar bitti arkadaşlar. Şimdi mağaraya gideceğiz de ne tarafa doğru gidelim. Bazen diyorlar ki yeri kazınca mağara çıkıyor. Bir deneyelim arkadaşlar. Onu ziyan etmeyelim. Şimdi kömür bulduk arkadaşlar. Şunu kullanalım. Arkadaşlar burada kömür var. Şunu hemen kıralım. Buralarda kömür var. Belki ilerlerde bir şey olabilir. Bakalım bir. Toprak arkadaşlar biraz. Kömür ileri doğru, sağa doğru ilerliyor galiba. Evet. Sağa doğru biz de ilerleyeceğiz. Çünkü oralarda var. Başka yerlerde var mı? Ben göremiyorum. Bir kıralım. Kıralım, ben de kırdım. Arkadaşlar burada sadece hep kömür var.
Şu ileride şu iki adım daha atacağım. Daha gitmeyeceğim kömür varsa. Tepeyi de kırayım. Evet, kömür kadar. Arkadaşlar burada bir şey yok. Şimdi biz tepeye nereden çıkacağız? Demek ki böyle yapmayacakmışız. Diğerleri nerede? Ha, diğerleri taştı. Evet, taşı kullanmaya gerek yok. Yani direkt kırıp çıkabiliriz merdiven. Arkadaşlar şimdi bir maden bulmamız lazım ama nereden bulacağız? En fazla uzaklaşmamak lazım. Yoksa kayboluruz. Şu koyunu keseyim de ne olur ne olmaz. Belki iki yatak yaparım. Koyun kayboldu. Mesela uğraşmayayım direkt. Taş kazmayla iki tane vurayım. Bir şey çıktı mı? İyi. Tabii çıkmış. Evimiz burada. Evimizi kaybedeceğiz diye korkuyorum arkadaşlar. Sonra bir daha bulamıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, bakayım bir zombiler kapalı mı? Tamam, kapalı arkadaşlar zombiler. Şimdi buradan bakmak lazım. Madenler nerede? Evimiz buradan görünmüyor. Az ileride görünüyor az bir şey. Diğer tarafa doğru gidecek galiba. Evet arkadaşlar, evin diğerine doğru gidelim çünkü kaybedebiliriz. Kaybedecek yerde yok gibi duruyor. Hızlanalım arkadaşlar. Burada keşke madeni evin yakınında bir yere yapsaydık. İşte evi madenin yakınlarında bir yere yapsaydık. Burayı ben kazayım. Arkadaşlar şurada bir boşluk gibi bir şey var. Arkadaşlar bulduk galiba bir tane maden. Ev buradan görünüyor mu? Hayır, az bir şey görünüyor. Biz buraya düştük. Ama nasıl çıkacağız? Bunun için mi girdik burada? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu taraf boş. Bir diğer tarafa bakalım arkadaşlar. Burası büyük bir yer galiba.
Arkadaşlar buradan direkt yol varmış. Biz görmedik. Buradan gidiyoruz. Ne kadar burası? Burası da mı kısa? Arkadaşlar buralar hep kısa. Şurada biraz kömür var. Kömüre ihtiyacımız fazla yok. Onun için almayalım kömür. Ev nerede? Arkadaşlar biz buraya düştük de ev ileride bir yerdedir inşallah. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Ben bir evin oraya gideyim. Şu aralarda da maden. Yine arkadaşlar böyle alta doğru kazacağım. Deminki gibi belki güzel bir şey çıkar. Nereye kadar? Arkadaşlar bu bölümde madene gideceğiz ama maden bulamıyor galiba. Bundan sonra daha inmeyeceğiz. Arkadaşlar maden yok hiçbir yerde. Arkadaşlar bu bölümde başka bir şey yapacağız. Madene gitmeyeceğiz. Ha ben burayı bitti sandım. Arkadaşlar bu bölümde başka bir şey yapacağız. Maden bulamadık diyeceğim ama şurada boşluk var. Orada belki olabilir. Arkadaşlar burada yok. Burada da yok. Arkadaşlar içeride bir şey var galiba. Olmadan çıkalım buradan. Bu tarafa bakalım. Arkadaşlar burada da yok bir şey.
Arkadaşlar onu yapamadık. Bu bölümde yani evimizin üst katını yapacağız. İki katlı ev yapacağız. Table'a gidelim. Crafting table. İki tane merdiven lazım olur. Oturmalık yer gibi bir şeyler yaparız. Süs olsun diye. Bunları alalım. Bir tane kazmaya ihtiyacım var. Bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Lazım olur. Meşale var zaten. Tamam arkadaşlar. Bir tane merdivenimiz var. 3 tane koyduk. Arkadaşlar böyle bir şey buraya yapacağız. Belki yetiştiremeyiz. Onun için bir sonraki bölümde de devam edeceğiz. Canım biraz azaldı, bir şey olmaz. Bir sonraki bölümde yine devam ederiz evin üstünü yapmaya. Ondan sonra da bir maden bulacağız artık mecbur. Bu ağaçta bu kadar çıktı arkadaşlar. İyi, 20 tane yaptık. Kalsın biraz yapacağız. Chest'te var mıydı? Bir bakmak lazım. Chest'te bir şey yok. Kaç kat yaptık? 2, 3. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Yeter mi? Bir şey olmaz. Elimizde son 2 tane var arkadaşlar. Onu da kullanalım. Arkadaşlar bu videoyu da 15 dakikadan az yapacağım. Diğer videolarda söylediğim gibi. Arkadaşlar buraya ben girdim mi? Girmiştim arkadaşlar. Bu ağacın şeyini de halledelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu ağaçtan ne kadar çıkarsa tabii, bir de süre yeterse.
Arkadaşlar 12 dakika oldu. 15 dakikaya zamanımız yeter. Bitti arkadaşlar galiba. Akşam da oluyor. Sürem bitmeden hemen yapmam lazım bu. Ne kadar varsa artık. Gir hemen okey. Çık çık. Hemen arkadaşlar şey yapalım. Hemen buradan buradan. Arkadaşlar hemen yapıp bitirmem lazım. Karları da sonra halledeceğiz. Zaten kar yağarsa bir sonraki bölümde içerisi hep kar olacak. Tepeyi kapatamayacağım. Şöyle hemen koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası bu kadardı. Bu videomuzu burada bitireceğiz. Çünkü süre yetmiyor. Bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani evi yapacağız. İzlediğiniz iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.